Merhabalar, ben Selin. Bugün Alanya'ya özgü enfes S kurabiye tarifiyle sizlerleyim. Bu kurabiyeler hiç bayatlamıyor. Bir yılın sonunda bile ilk günmüş gibi kıtır kıtır yiyebiliyorsunuz. Malzemeleri aşağıya ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım. 250 gram tereyağı, 7 su bardağı un, 2 su bardağı şeker, 3 adet yumurta, 1 su bardağı riviera zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 paket vanilya ve 1 adet portakalın kabuğunu kullanacağım. Yumurtalarımızdan bir tanesini sarısını ayırıyoruz. Kalan yumurtalarımızı şekerimizin üzerine kırıyoruz. Daha sonrasında tereyağımızı ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı karbonatımı koyuyorum. Bir paket vanilyamı ilave ediyorum. Ve bir adet de portakalın kabuğunun rendesini koyuyorum. Daha sonrasında yoğurmaya başlıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum kıvamına bakarak. Ben 3 tepsi yaptığım için 7 su bardağı un kullandım. Siz ölçüsüne göre ayarlarsınız. Yaklaşık kulak memesi kıvamında olacak. Unumuzu hamurumuza iyice yediriyoruz. Daha sonrasında kıvamına, şeklinin olup olmadığına bakıyorum. Tepsime yağlı kağıdımı koyduktan sonra kurabiyelerime şekil vermeye başlıyorum.
Evet, kurabiyelerimin şekillerini verdim. Önceden ayırdığım yumurta sarımı parmağımla kurabiyelerimin üzerine sürüyorum. Fırçayla sürmüyorum, o zaman çok dağılıyor. Parmakla daha güzel şekil veriliyor. Evet, tepsim fırına vermeye hazır. Önceden 200 derecede ısıtmaya başladım. Fırınıma tepsimi yerleştiriyorum. İlk 10 dakika 200 derece, son 20 dakika 180 derece olacak şekilde pişiriyorum. Fanlı ayarı kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Soğumaya bırakıyorum. Çok lezzetliler. Kesinlikle denemelisiniz. Hepinize afiyet olsun. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.